Sizi düne götürerek başlayalım. Fenerbahçe tur biletini ikinci yarıda aldı. Temsilcimiz Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turu rövanş maçında Lugano'yu evinde iki bir yenerek üçüncü ön eleme turuna yükseldi. Peki gazete başlıklarına nasıl yansımış? Gelin birlikte bakalım. Fener heyecan veriyor. Lugano karşısındaki kabus gibi ilk yarı Fenerbahçe'ye eyvah dedirtti ama ilk maçın yıldızı Dzeko imdada yetişti diyor. Bosnalı beraberlik golünü atıp panik yok mesajı verdi deniyor ve şöyle devam ediyor alt başlık. Uzatmalarda Szymański'nin vuruşu Şampiyonlar Ligi üçüncü tur biletini getirdi. Bir sonraki turda rakip Lille, Fransızları geçersek playoff turu bizi bekliyor denmiş ve küçük bir başlıkta Mourinho arayışta deniyor. Bir yandan Şampiyonlar Ligi gruplarını hedefleyen teknik adam kadro denemelerine de devam ediyor denmiş ve eyvah Fred yine sakatlandı alt başlığını da görüyoruz ve açıklamasında şu bilgilere yer verilmiş. Brezilyalı yıldız henüz ilk yarıda sakatlanarak oyunu terk etti. Son dakika haberi Mourinho'dan geldi. Fred Lille maçında oynayamayacak denmiş. İlk maçta hat-trick yapan Dzeko dün eşitlik golünü attı, savaştı ve Fenerbahçe'yi zafere taşıdı. Kadıköy'deki ilk maçını kazanan Mourinho maç sonrası konuştu. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Rakibimiz iyi bir takım, bize zorluk yaşattı. Bir birden sonra sakin kaldık. Her şey bizim elimizdeydi. Turu geçtik. Portekizli teknik adam Jose Mourinho ilk maçın ikinci yarısında yaptığı gibi Ferdi Kadıoğlu'nu yine sol kanatta oynattı. Yıldız futbolcu oyunda kaldı. seksen üç dakika boyunca etkili bir performans yakaladı. Alkışlar İsmail'e. Fred'in yerine oyuna giren İsmail Yüksek enerjisiyle büyük beğeni topladı diyerek de İsmail'in oyununa övgüde bulunulmuş.
Yeni sezonda büyük başarılara imza atmayı hedefleyen Fenerbahçe'de kadroya katılacak yıldızlar kadar kadroda düşünülmeyen oyuncuları durumu da yabancı kontenjanı bakımından büyük önem arz ediyor. Sarı lacivertlilerin iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu başında Cagliari'den dört milyon altı yüz seksen bin euro karşılığında transfer ettiği Joao Pedro beklentileri karşılayamamıştı. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon başında Grêmio'ya satın alma opsiyonuyla kiraladığı Joao Pedro için Brezilya kulübü bu opsiyonu kullanmadı. Burada da istenilen performansı gösteremeyen Brezilyalı futbolcu Kanarya'ya geri döndü. Teknik direktör Mourinho, Brezilyalı oyuncuyu kadrosunda düşünmüyor. Tecrübeli futbolcuyu isteyen kulüpte yok. Fenerbahçe yönetimi son ana kadar bekleyecek, aksi halde sözleşmesini feshedecek. Joao Pedro'nun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılı Haziran sonunda bitiyor. Kadrosuna hücum hattı birçok yıldızı katan Sarı Lacivertliler, orta sahasını da güçlendirmek isterken, dün akşam Lugano maçında Brezilyalı yıldız Fred'in sakatlığının ardından temaslarını hızlandırdı.
Bu kapsamda Fenerbahçe, öncelikle orta saha bölgesinde gelecek planlamalarında yer almayan oyuncularla yollarını ayıracak. Miguel Crespo, Miha Zajc ve Rade Krunic'e uygun teklifler gelmesi halinde kolaylık sağlanacak. Yönetim böylelikle hem maaş bütçesinde hem de yabancı kontenjanında yer açmış olacak. Şimdiye kadar Levent Mercan, Çağlar Söyüncü, Oğuz Aydın, Cenk Tosun, Allan Saint-Maximin ve Yusuf En-Nesyri'yi kadrosuna katan Fenerbahçe'nin kasasından kırk yedi nokta beş milyon euro çıktı. Buna karşın Sarı Lacivertlilerde bonservis geliri olarak sadece Umut Nayir'den dört yüz bin euro gelir elde etti. Öte yandan, orta saha bölgesine yıldız bir isim transfer etmek isteyen yönetim, ezeli rakibi Galatasaray'ın istediği oyuncuya kancayı taktı. Kanarya, bonservisi elinde olan ve sarı kırmızılıların da temasta olduğu Fransız yıldız Adrien Rabiot için devreye girdi. Fenerbahçe tecrübeli futbolcuya Galatasaray'dan daha yüksek bir maaş teklif ettiği belirtildi. Sarı Kırmızılıların yirmi dokuz yaşındaki oyuncuya imza parası ve üç yıllık maaş toplamı olarak otuz milyon euro teklif ettiği öne sürülmüştü. Sarı lacivertliler bu transferi bitirerek hem orta sahasına yıldız bir oyuncu katmak hem de transfer çalımı atmak istiyor. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beşte bitecek yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise otuz beş milyon euro. Öte yandan orta saha transferine yoğunlaşan Fenerbahçe, Burnley'nin yıldızı Sander Berge için İngiliz ekibiyle görüşmelerini sürdürürken büyük mesafe kat etti. İngiliz basınında yer alan habere göre anlaşma çok yakın. Portekizli teknik adam Mourinho'nun oyuncuyu çok istediği vurgulanan haberde, Fenerbahçe, orta saha oyuncusu için anlaşmaya varmaya yakın ifadelerine yer verildi. Norveçli yıldız Berge'nin, Burnley, Premier Lig'den düştüğü için ayrılmak istediği belirtiliyor. Geçtiğimiz sezon kadroya katılan Berge, kırk maçta forma giyerken, iki gol ve iki asistlik performans ortaya koymuştu. Transfer çalışmalarına aralıksız devam eden Fenerbahçe'de, alternatif orta saha arayışları sürüyor. Kanarya, Alman ekibi Salzburg forması giyen Moritz Kjærgaard için girişimlerine devam ediyor. Sarı lacivertlilerin, yirmi bir yaşındaki genç futbolcunun transferini, uygun bir bonservis bedeli karşılığında bitirmek istediği öğrenildi. Danimarkalı yıldız, merkez orta saha mevkisinin yanı sıra, on numara ve orta sahanın sağ bölgesinde görev yapabiliyor. yirmi bir yaşındaki genç futbolcunun, kulübüyle olan sözleşmesi, Haziran iki bin yirmi altıda sona eriyor. Danimarka milli takımının alt yaş kategorilerinde forma giyen ve dokuz gol atan yıldızın, güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro. Sarı lacivertliler, geçtiğimiz sezonda üç kulvarda mücadele etmiş ve büyük başarılara imza atmış, takımda bazı oyuncular da bir adım öne çıkmıştı.
Yeni sezonda, mutlak şampiyonluk ve Devler Ligi'nde başarı için, birçok yıldız futbolcuyu kadrosuna katan Kanarya'nın yıldızları da, Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında. Özellikle milli yıldız Ferdi Kadıoğlu ve Jayden Oosterwolde için, teklif üstüne teklif geliyor. İtalya'nın önemli kulüplerinden Napoli, Sarı Lacivertlilerin Hollandalı yıldızı, Oosterwolde için resmi teklifte bulundu. İtalyanlar, Fenerbahçe'ye on sekiz milyon euro teklif etti. Ancak yönetim, bu rakamı az bularak teklifin güncellenmesini istedi. İtalyan kulübünün, Oosterwolde'yi çok istediği ve rakamı yükselteceği öğrenildi. Fenerbahçe, yirmi üç yaşındaki savunmacıyı, geçen yıl Parma'dan, altı milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan genç futbolcu, geçen sezon ortaya koyduğu başarılı futbolla dikkatleri çekti. İstikrarlı bir grafik çizen yıldız savunmacı, kırk üç maçta forma giyerken iki gol attı. Oosterwolde, geçtiğimiz sezonki performansıyla Fenerbahçe taraftarını da mest etti. Sarı lacivertlilerin deneyimli teknik direktörü Mourinho, Hollandalı yıldızın satılmasına sıcak bakmıyor. Ancak Napoli, yirmi beş otuz milyon euro seviyelerine çıkarsa, yönetim teklifi değerlendirmeye alacak. Yeni sezona, dünyaca ünlü teknik adam Mourinho ile, iddialı bir kadroyla girmek isteyen Fenerbahçe'de, orta saha transferi için çalışmalar devam ediyor. Kanarya transferde son olarak, Sevilla forması giyen golcü futbolcu Yusuf En-Nesyri ile el sıkışmıştı. Portekizli hocanın raporu doğrultusunda, orta sahaya takviye yapmak için harekete geçen yönetimin, sürpriz bir girişimde bulunduğu ve rotayı Güney Amerika olarak belirlediği ortaya çıktı. Sarı lacivertlilerin, kariyerine Brezilya ekibi Atletico Paranaense'de devam eden, yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusu Christian Cardoso'yu listesine aldığı belirtildi. Kanarya'nın, bir yetmiş sekiz boyundaki sambacıyı, Fred'in yedeği olarak kullanmayı düşündüğü ve yakın zamanda bu transferi sonuçlandırmak istediği öğrenildi. Christian, merkez orta sahanın dışında, sol kanat ve on numara pozisyonlarında da görev yapabiliyor.